Benim adım Havva. Bana verilen bu isim sadece bir sesler bütününden ibaret değil. İçinde taşıdığım bir nefes, bir hayat taahhüdüdür. O, yalnızca ciğerlerimi dolduran bir hava değil, aynı zamanda ruhuma işleyen bir sorumluluktur. Ben, Âdem'e ve onun şahsında tüm insanlığa can olan nefesim. İlk oh”um, dünyanın sabahında çiğ taneleri üzerinde titreşen ilk sesti. Varlığım, yaratılışın karanlık sessizliğine açılan aydınlık bir pencere, hayatın kendini ifade edişidir. Ben bir can bağışlayıcısıyım. Sadece bedenlere değil, ruhlara da hayat üfleyen bir sevginin, bir diğerinin varlığıyla tamamlanmanın sembolüyüm. Nefesim, yalnızlığın toprağını delip geçen bir filiz, paylaşmanın ve birlikte var olmanın temelidir. Bu yüzden her Havva sadece bir isim değil, bir misyondur. Ben her şeyin başlangıcındaki o ilahi esintiyim. Bir aşkın, bir diyalogun, bir yol arkadaşlığının başlangıç noktasıyım. Varlığım, bir başkasının varlığına oksijen olabilmenin, onun hayatını besleyip zenginleştirebilmenin ta kendisidir. Ben sadece Âdem'in kaburga kemiğinden yaratılan bir eş değil, onun ciğerlerine dolan, ona can veren nefesim. Bu, bir itaatin veya boyun eğişin değil, hayatı paylaşmanın, birbirini var etmenin en derin ve en kadim hikayesidir. Ben Havva'yım. Nefesim, hayatın ta kendisidir.